Sıcağı mı soğuğu mu seversin?
Sıcak.
Sıcağı seversin.
Evet.
Tersi soğuğu sevenler var. Genelde de erkekler veya menopoz çağındaki kadınlar daha çok derler Irmak. Şimdi bir yağ tarifi vereceğim. Hı hı. Bu yağlarda, bakın aklınızda olsun, orucu da bozmayacak tarifler bunlar. Sizi serinletecek e, tarifler. İşte dört tane şifalı yağ konuşacağız. Bir tanesi limon yağı, bir tanesi e, Yasemin yağı, bir tanesi lavanta yağı, bir tanesi de nane yağı. Önce limon yağı ile başlayalım. Limon yağı, bu yağları alırken iyi bir yerden alın ve mutlaka bunların doğal olduğundan emin olun. Bir koklar mısın limon yağını?
Ay çok güzel.
Daha kokladığında bile bir ferahlık verdi değil mi?
Harika.
Şimdi bazı noktalar, ısı noktalarımız esasında enteresandır. Normal abdest alınırken hani suyu geçirilen yerlerde vücuttaki ısı noktalarını rahatlatan noktalardır. Bunlar kulak arkaları, alın bölgesi e, ve başın tam tepe noktasıdır. Şimdi limon yağının ne faydası var? Vücuttaki şişlikler için limon yağı, şöyle bir eline sürüp bir kıvamını gösterir misin izleyicilere?
Tabii.
Yani normal, korkma korkma bir şey yapmaz. <laughs> Evet. Limon yağı vücuttaki şişlikleri giderir ve acıları giderir. Selülitli bölge için az önce bir izleyicimiz soruyordu. Bütün turunç, greyfurt, limon, bergamot bunların hepsinin yağı selülit için çok iyi gelir.
Ay çok güzel.
Siğillere limon yağı iyi gelir. Gözenekleri açar. Bir de çok sıcak bastı banyo küvetini serin suyla doldurup üstüne bir on beş yirmi damla limon yağı koyarsanız o da bir ferahlık verir. Diş ve diş etleri için faydalı. Yüksek oranda C vitamini içerir. Diş etlerinde çok kanama olan kişiler limon yağıyla parmaklarıyla diş et.
Bayağı yağı diş etlerimize.
Aynı. Aynen diş etlerine masaj yapabilirler. Elleri yumuşatır, tırnakları sertleştirir.
Evet, benim adadan döndükten sonra cildim inanılmaz kurudu.
Kurudu.
Ee, nasıl bir yağ tavsiye edersiniz bana?
Hemen şunu önereyim sana. Saf aloe vera jel, Irmak.
Hı hı.
Saf aloe vera jel. İçerisine de e, eğer üşüyen bir insansan susam yağı, terleyen bir insansan saf Hindistan cevizi yağı veya zeytinyağı.
Hı, biraz kansızlık var, üşüyorum.
O zaman susam yağıyla birebir oranda saf aloe vera jeli karıştır. Hı hı. Çok güzel doğal bir nemlendirici olarak kullanırsın. Eğer banyodan sonra çok sert kurulanmazsan, cildinin nemini bırakırsan, kurulanırken yanlış kurulanıyoruz. Hatta yazın günde iki kere duş alıyoruz.
Doğru.
Böyle bastıra bastıra değil de böyle bu şekilde, evet bu şekilde yavaş yavaş, yani üstünden dokunarak, sonra hafif nemliyken hemen saf aloe vera ve susam yağını sürersen nemi hapsetmiş olursun içeride.
Biraz kalması gerekiyor değil mi? Hı hı. Tamam. O da aklımda olsun.
E, doğaldır tabii ki.
İyi oldu.
Ama sen lütfen bir kan durumuna ve tiroidine bir baktır.
Evet.
Bir baktır.
Onun dışında e, sivilceli ciltler için de iyidir. Bir de e, cilde rahatlık ve ferahlık verir.
Limon yağını s- sivilceli ciltler nasıl kullanabilir?
Şöyle sivilceli bölgenin üzerine biraz sürebiliyorsun.
Hı hı.
Bunların özellikle limonun kabuğu ve sarımsak bu tür e, çok ciltte sık iltihabi sivilceler, kistik sivilceler çıktığında onu e, azalt.
Hı hı. Hı hı.
Bir de karanfil yağı da iyi gelir. Ama karanfil yağı ısıtıcıdır.
Hı hı.
Kekik yağı ısıtıcıdır. Biberiye yağı ısıtıcıdır. Susam yağı ısıtıcıdır. Limon yağı, nane yağı, lavanta yağı ve yasemin yağı ise soğutucudur, serinleticidir.
Hı.
Bu çok önemli bir şey. Şimdi ne yapacaksınız? Başınızın tepe noktasına mesela e, eğer migreniniz varsa nane yağı. Değil sadece serinlemek amacıysa nane yağı ve limon yağı bir iki damla alıp böyle bir enjektörle veya bir damlalıkla alıp tam başınızın şu tepe noktasına şöyle şu noktaya bir iki damla bu yağlardan dökün.
Aa,
Gün boyu bir ferahlık ve serinlik verecektir. Bir iki damla nane yağı, bir iki damla limon yağı.
neler var?
Bu özellikle yarın oruç tutacak kişiler için de ilk gün migrenin azalmasına yardımcı bir ipucudur. Genelde herkes için. Hani sıcaklar beni de çarpar ilk günler. Mesela öyle günlerde dikkat edersek o olumsuz etkileri azaltabiliyoruz.
Şey Ender Bey, adada böyle bir sohbet olmuştu. Doğukan'ın e, migreni vardı. E, Ümit şey demişti. Patatesleri alına koyduğumuz zaman o migreni hemen alıyormuş. Öyle bir şey var mı? Öyle bir sohbet geçmişti aramızda da benim de bayağı bir ilgimi çekmişti.
Benim bilgim yok ama araştırırım.
Evet, patatesleri böyle başınıza koyduğunuz zaman hatta kararıyormuş patates. Bayağı hemen alıyormuş.
Doğru olabilir ama benim bilgim yok.
Şifalı diye anladım.
Doğru olabilir.
Evet,
Esasında futbolcular da tabii ki deneyimle birçok şeyi de öğreniyor olabilirler.
evet.
Şimdi migren dedin ya, migrenin en iyi ilacı nane yağı.
Hı hı. Hı
Nane yağı. Şimdi nane yağı aynı zamanda çok da şifalı. Ben yine senden yardım isteyeceğim.
hı. Hı. Tabii.
Şimdi yarın da Ramazan'ın ilk günü baş ağrısı ve halsizliği tutanlar için nane yağı ile özel bir masaj öğreteceğim.
Ama bu da çok güzel.
Ama aynı şekilde damlalıkla bir iki damla alıp tam şu başın tepe noktasına iki damla, mesela bir iki damla limon yağı, bir iki damla yapabilirsek e, koyduğun zaman, hafifçe biraz oraya koyduğun zaman bir müddet sonra nane yağı şaşıracaksın.
Yapayım mı? Evet.
İlerleyen dakikalarda böyle bir serinlik inecek içine doğru. Ve baş ağrısı, migren, adet sancısı veya oruçun ilk günü olan o e, özellikle başı çok terleyen kişiler için çok faydası olan bir şey. Nane yağı tam başının üstüne.
Kokusu da çok güzel. Ama tabii ki bunların en saf ve doğalını ne kadar kokusu?
Tabii. Bir de bir şey daha göstereceğim müsaadenle. Yine bir iki damla nane yağını alıp e, saçını biraz geriye doğru toplar mısın?
Tabii.
Kulak arkasına.
Hı.
Bak bir, bir müddet sonra bir serinlik, bir ferahlık hissedeceksin. Kulak arkaları aynı zamanda vücutta ısının daha yüksek olduğu ve serinlemek için e, geçiş noktalarıdır, ısı noktaları. Bildiğimiz hiçbir zararı, yan etkisi olmayan nane yağı. Biraz sonra şöyle erken hafif de o sırada çok başın sıcak bastı, Allah'ın mor mor oldu. Biraz hafif böyle bir pencerenin önünde veya biraz hafif bir kendin böyle bir yelpazelenirse bir rahatladığını, serinlediğini hissedeceksin.
Şu an başımda hissediyorum.
Yavaş yavaş başından böyle bir serinlik inmeye başladı mı?
Evet. Evet.
Hiçbir zararı yok.
Çok güzel.
Ferahlık verecek.
Ay.
Sinirlendiğin zaman yapabilirsin. Böyle bazen bazı insanların başı çok terler. Hani yastık sucuk gibi olur ya, hatırlayın yastık sucuk gibi olur. Böyle bakın genelde erkekler bizlerin başı daha çok terler. Kocanıza da aynı şeyi yapabilirsiniz. Mesela başına iki üç damla nane yaprağı, nane yağı damlatırsanız, bir iki damla da limon yağı, o çarşafın veya o e, yastığın bazen böyle biz erkekler sabaha kadar çok terlediyor olur veya bazı bebeklerin de başı terleyebilir. O zaman işte erkekler için çok faydalı. Şimdi birkaç dakika sonra yavaş yavaş şurandan ve kulak arkalarından bir ferahlık, bir serinlik hissedeceksin.
Başımda başladı.
Başladı, kulak arkalarından da başlayacak.
Hissediyorum, evet.
Şimdi gelelim diğer bir, e, peki nane yağını dedik, nane yağı ile devam edelim. Nane yağı bir kere hazmı kolaylaştırır. Bu yağlar, özellikle nane yağını ağız yoluyla da kullanabilirsiniz. Mesela bu buzlu çayın içerisine biz nane attık. Nane yoksa bir damla veya iki damla nane yağı da atabilirsiniz. Hatta bulantısı olanlara eskiden böyle küp şekerin içerisine veya bir iki damla nane yağı damlatıp ağızdan verirlerdi. O bulantıyı alsın diye. Nane zencefil, nane zencefil limon, özellikle de hamilelik kusması olanlar veya midesi bulananlar için de iyi bir karışımdır. Nane yağı spazmı giderir, ağız kokularını giderir, migren ve baş ağrılarına iyi gelir, sıcak etkilerine karşı, çarpıntı, aritmilere karşı çok iyi gelir, kalbi güçlendirir, baş dönmesi olanlar için iyidir, e, sinirsel kalp çarpıntılarında iyidir. Onun dışında e, anne sütünü arttırıcı etkisi vardır nane yağının ve e, yaralar için yararlı. Aynı zamanda çok böyle bir gerginlik hissettiğiniz zaman bir bardak suya biraz limon, birkaç damla nane yağını yudum yudum içtiniz mi içinizi ferahlatır. Şimdi şöyle biraz hafif e, etki edersen bir serinlik, serinlik başladı değil mi?
Ay ben ben zaten o kadar rahatladım ki <laughs> böyle oldum. Hissediyorum, evet.
Güzel. Survivor
Sonra bir de biraz e, izler hakkında konuşabilir miyiz?
ne izleri?
E, bacaklarımdaki Survivor izleri.
Ne oldu orada?
Bayağı şöyle göstereyim size.
Bakalım izlerine.
Yani tabii tabii.
Oo, bayağı.
Yani şimdi çıkartamıyorum. Buralarım falan hep o şekilde.
Şunlar, burada bayağı bir darbe almışsın, kanamış.
Evet, şurası. Onların bir şunlar şöyle.
Survivor izleri.
Bunlar kalacak mı Ender Bey?
Şimdi şöyle, iyi ki gösterdin onları.
Bu şuramda da var şöyle.
Bir kere, evet, evet. Onlar kanadı mı?
Bunlar çok kanadı. O mor olanlar zaten bunlar iki ay öncesi oldu. İki, iki buçuk ay oluyor.
Şurada daha büyük bir yara görüyorum. Burada kemiğin üstüne de gelmiş.
Evet, o çok kötü.
Nasıl oldu bu yara?
Evet. Ee, halat oyununda sürünüyorduk. O halatlar da yağlanmadığı için ve bir parkuru böyle dört beş kez oynuyoruz. Mesela ilk parkur, ilk oyunda e, yarayı aldı ama beş kere üst üste oynadığım için iyice artık açıldı.
Hmm. Yara açıldı.
Evet.
Peki şimdi o şartlarda ne yapabilirdin? Eğer çok açık ve çok aşırı kanayan bir yara değilse sonuçta orada tertemiz tuzlu su var. Biraz acıyacak ama hani tentürdiyot basamayacağına göre, batikon basamayacağına göre tuzlu su en azından dezen... İlk, burada en önemli olan şey iltihabı önlemek. İltihaplanan yara daha zor iyileşir ve daha çok iz bırakır.
Evet, çok beyazladı, iltihap oldu. Sonuçta hep suda da olduğumuz için bir türlü kendini toparlayamadı.
Peki.